Yeni bir videodan herkese merhabalar. Biliyorsunuz BambuLab firması yeni bir yazıcıyı piyasaya sundu. P2S adında. Şu anda herkesin merak konusu bu oldu. Şimdi P1S düzeyinde alınabilecek bir yazıcıda insanlar tercihini P2'ye mi yönlendirmeli yoksa P1S'te mi kalmalı? Hatta bunun içinde X1C'yi de soranlar oluyor. Ben burada özelliklerini biraz derleyip karşılaştırma yaptım ve aldığım notlar dahilinde size birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyerek başlayayım. P2S yazıcısı P1S'ten daha ziyade X1C modeline göre upgrade edilmiş bir yazıcı. Bu karşılaştırmada ben 3 yazıcı modelini ele aldım. P1S, P2S ve X1C. X1C biliyorsunuz daha önceki özelliklerden belki bilenler vardır. Karbon özelliğiyle, yani karbon filament desteğiyle ayrı bir sınıfta oluyordu P1S'e göre. Şimdi öncelikle tablo boyutlarından başlayalım. Bu 3 yazıcının da tablo boyutu aynı, 256'ya 256 boyutlarında. Daha büyük boyutlarda bir baskı almak istiyorsanız burada H serisini geçmeniz gerekiyor. H2D veya H2S versiyonlarında 325 ve 340 mm boyutlarında baskı özelliği size sunuluyor. Notlarımdan devam ediyorum. Baskı sıcaklıklarında nozul sıcaklığı yine 300 derece ile maksimum seviyeden bahsediyorum bu arada. 300 derece ile sabit tutulmuş. Ama tabla sıcaklığına geldiğimizde P1S'te tabla sıcaklığı 100 dereceyken P2S'te tıpkı X1C'de olduğu gibi 110 ve 120 derece limitleri verilmiş. Şimdi burada extruder nozulu da P1S'te paslanmaz çelik kullanılıyorken P2S'te ve X1C'de olduğu gibi sertleştirilmiş çelik kullanılmış. Yani burada X1C seviyesinde bir yazıcıdan bahsettiğimizi söyleyebilirim. Bir sonraki özellikten bahsedeyim. Biliyorsunuz yapay zeka artık hayatımızın her alanında bize bir katkılar sunmaya başladı. 3D yazıcılar da tabii bundan nasibini aldı. P1S modelinde herhangi bir şekilde yapay zeka desteği bulunmazken P2S'te tıpkı X1C'de olduğu gibi yapay zeka desteği sunulmuş. Yine üretim sırasında kameradan izleme olayı var biliyorsunuz. P1S'in kamera performansı burada çok eleştiriliyor. Çok düşük hızlarla, yani düşük FPS hızıyla size görüntü sunarken X1C'de ve P2S'de bununla aynı kategoride 1080p Full HD'de ve akıcı bir şekilde görüntü izlemeyi sağlayabiliyorsunuz. P1S'i kullananlar bilecektir. Orada görüntü böyle duraklaya duraklaya ilerlediğini görürsünüz. Filament sensörü dedik. Zaten bu X1C'ye yine kendine özel kılan bir özellikti. P2S'e de bunu dahil etmişler. P1S'te yine bu yok. Şimdi bu yazıcılarda biliyorsunuz AMS ünitesi var. Yani bu AMS ile 4 farklı rengi bir arada renkli baskıyla kullanabiliyorsunuz. Burada yine bir sınırlama var. Mesela P1S modelinde 16 renkli baskıyı tek seferde alabilmenize imkan tanıyor.
Bu nasıl oluyordu? Önceki videolarımda hatırlayanlar bilecektir. AMS ünitelerini bu yazıcıya senkronize bir şeyle bağlayabilmek için ara bir modüle ihtiyacınız oluyordu. Ve bu modül sayesinde 4 tane AMS ünitesini P1S yazıcısına bağlayabiliyordunuz. Ve her birinden de 4 farklı rengi koyduğunuzda toplamda 16 renkli bir baskı elde edebiliyordunuz. Ama burada X1C'de bu renk sayısı 20'ye çıkmıştı. Yani 5 tane AMS bağlayabiliyordunuz. P2S'te bu bir adım daha geliştirilmiş ve 6 tane AMS bağlayabiliyorsunuz. Yani 24 farklı renkle aynı anda baskı alabiliyorsunuz. Bu arada AMS ünitesi biliyorsunuz o da yenilendi ve ikinci versiyonu sunuldu. Doğal olarak P2S modelini alan kişi AMS 2 versiyonuna sahip olacak. Bu noktada AMS 2'nin tabii ki detaylarına çok girmek istemiyorum bu videoda. Ama güzel özellikler eklenmiş. En önemli olanlardan bir tanesi hazne içerisinde filamenti kurutma özelliği eklenmiş. Eski yani ilk versiyon olan AMS'de kurutma özelliği yoktu ve biz buna özellikle silikajel kutuları basarak silikajellerle içindeki nemi kurutmaya çalışıyorduk. Burada AMS 2 versiyonunda elektriksel olarak bunu ısıtma sistemi kurmuşlar ve filamentlerin nemden korunması daha iyi seviyeye getirilmiş. Filtre tarafına baktığımızda 3 modelde de aynı şekilde aktif karbon filtre kullanılıyor. Burada bir değişiklik yok. Baskı hızında ufak bir iyileştirme daha yapılmış. P2S modeline özel saniyede 600 mm hızına ulaşacak bir kapasiteye sahip olmuş. Bu hız değeri diğer saydığımız iki makineden daha üst seviyede. Bu arada 600 mm'lik hızı gerçek baskı alma sırasında kullanamıyorsunuz. Yani bunlar üreticinin bize sunduğu, daha doğrusu makinenin bize sunduğu maksimum düzeydeki hızlar. Siz gerçekte bir baskı alırken zaten onların hızını 600 mm'ye kadar ayarlayamıyorsunuz. Yani bu şu demek oluyor. Siz 500 mm hızı olan bir makineyle 600 mm hızı olan bir makine arasında bir fark göremeyeceksiniz. Çünkü bu hızlarda baskı alamıyorsunuz. Özellikle dış yüzey kalitesinin pürüzsüz ve iyi olmasını, sorunsuz olmasını istiyorsanız bu hızları zaten ortalama 100 ile 300 arasında bir değerlerde kullanıyorsunuz. Bunun üzerine çıktığınızda özellikle yine söylüyorum figür gibi mesela çok ince detaylara sahip bir baskı alacaksanız bunu zaten 200-300'lerin üzerinde PLA bile bassanız çok mümkün olmayacaktır. Ne kadar pürüzsüz ve mükemmel bir baskı istiyorsanız FDM yazıcıların doğası gereği bu hızları olabildiğince düşük tutmanız tavsiye ediliyor. Bunlar tabii ki tecrübelerle ortaya çıkacak sonuçlar. Herkes farklı değerlerde farklı sonuçlar alabiliyor. Biliyorsunuz burada çok değişken faktör var. Üreticiler bu makinelerin hızını artırdığı kadar aynı zamanda bu hıza elverişli bir şekilde cevap vermesi gereken bir de filament tarafı var. Bu filamentleri de işte Hiper serisi, PLA Plus serisi gibi böyle hani üst düzey versiyonlar çıkarıyorlar ki hızlı üretim yeteneğine sahip makinalara bu filamentler cevap verebilsin. Başka bir yenilik, P1S modelinde 2.7 inçlik bir kumanda paneli varken X1C'de olduğu gibi P2S'e de aynı şekilde 5 inçlik dokunmatik bir ekran geliyor. Yine P2'ye özel getirilen bir yenilik, cihazın yan alt tarafından soğuk hava giriş kanalı yapılmış. Bu sayede iç havalandırması ve soğutma sisteminin performansı artırılmış. P1S'te biliyorsunuz cihazı taşıma için yan taraflarda tutmak için uygun bir yerleri yoktu. P2S'te bunu iyileştirme için yan taraflarında özel tutma bölümler açılmış. Peki can alıcı noktaya gelecek olursak nedir bu nokta? Tabii ki fiyat. Şimdi bugünün şartlarında, bugün tarihini söyleyeyim, 17.10.2025 günündeyiz. Ve firma ismi vermeyeceğim. İnternetten olabildiğince ortalama düzeyde fiyat aldığım sitelere göre P1S modeli bugün itibariyle 21.000 TL seviyesinde alınabiliyorken P2S modeli 30.000 TL seviyesinde alabiliyorsunuz. Aynı cihazların combo modelini tercih ettiğinizde P1S Combo 31.000 seviyesinde, P2S Combo 43.000 seviyesinde sahip olabiliyorsunuz. X1C modeline geçtiğimizde maalesef bunun şu an combo olmayan versiyonunun fiyatını göremedim. Çünkü aktif olarak stoklarda pek bulamadım. Ama combo modelini almak istediğinizde 57.000 TL seviyelerinde. Yani açık ara görülüyor ki burada fiyat performans anlamında en kötü diyebileceğimiz ürün tabii ki X1C modeli. Çünkü 57.000 TL fiyatıyla bir kenara bıraktığımızda bunun özelliklerinin tamamını bize sunan P2S'i bundan çok daha uygun fiyata yaklaşık 14.000 TL daha ucuz alabiliyoruz. Bu yazıcılar arasından tercihinizi belirlerken öncelikle yazıcıdan beklentinizi netleştirmeniz gerekiyor. Yani bu yazıcıyla hangi baskıları alacaksınız, hangi filament türleriyle çalışacaksınız, fiyat bütçeniz nedir? Öncelikle bunu da tabii belirlenmesi gerekiyor. Bugünün şartlarında P1S modeli oldukça başarılı olduğu kanıtlanmış. Hatta birçok 3D baskı atölyelerinde seri bir şekilde bunların kullanıldığını biliyorum. Birçok kullanıcının ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde bir yazıcı. Ve fiyat skalasına baktığımız zaman 21.000 TL seviyesinde combo olmayan modelini alıp çok rahat bir şekilde baskılarınızı alabiliyorsunuz. Ya size böyle bir imkan tanıyan makine varken neden 10.000 lira daha, 15.000 lira daha, 20.000 lira daha fazlasını veresiniz diyebiliyorum. Burada dediğim gibi sizin beklentileriniz ve bütçeniz önemli. Temel bazda PLA'dan ABS'ye kadar, ASA filamente kadar birçok baskıyı size sorunsuz bir şekilde sunabilen yazıcı şu an için P1S. Ama diyorsanız ki daha güncel versiyon olsun, çeliği daha sertleştirilmiş olsun, kamera kalitesi ve diğer özellikler de az önce saydığım özelliklerden bahsediyorum. Almışken bunlara da sahip olayım diyorsanız ve yaklaşık 10.000 lira da daha fazla bir bütçeniz varsa evet şu anda P2 almanızı önerebilirim.
Yani burada maalesef bu 3 cihaz arasında almayın diyebileceğim tek cihaz X1 Carbon oluyor. O da fiyatından dolayı. Bu arada şunu söylemem gerekiyor. P1S Combo'nun geçen haftalardaki fiyatı yaklaşık 40.000 seviyelerindeydi. Şimdi P2S'in piyasaya sunulmasıyla beraber P1S Combo'nun fiyatı yaklaşık 10.000 TL aşağıya çekildi. Bu aynı indirim oranı nedense X1C'ye uygulanmadı. X1C hala aynı fiyatını koruyor. Belki ilerleyen zamanlarda düşebilir ama özellikler tarafına baktığımız zaman yani bir P2S seviyesinde bir fiyat olmadığı müddetçe X1C'ye de yine alan olmayacaktır diye düşünüyorum. Bu arada P1S Combo modelini yakın zamanda yani 41.000 TL, 40.000 TL seviyelerine alan birileri varsa, ki bir arkadaşım oldu bu şekilde yaklaşık bir hafta önce P1S Combo'yu 41.000 TL seviyelerinden almıştı. BambuLab firması tüketicilerin buradaki fiyat değişikliğinden olumsuz etkilenmemeleri için şöyle bir kampanya başlatmış. Aldıkları firmayla iletişime geçiyorlar ve bu firmaya durumu bildirdiklerinde firma kendi siteleri üzerinden yapabilecekleri bir alışveriş çeki hediye ediyorlar. Arasındaki fark kadar. Yani bugün yaklaşık bir 10.000 lira indirim söz konusu olduysa firma size BambuLab aracılığıyla 10.000 liralık hediye çeki veriyor ki siz buradaki fiyat dezavantajından olumsuz etkilenmemiş oluyorsunuz. Bu da firmanın kullanıcılara sunduğu güzel bir kampanya, ayrıcalık diyebilirim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Anlattığım bilgiler doğrultusunda siz de kendinize ihtiyacınız olan yazıcıyı tercih edebilirsiniz. Anlattıklarım dışında kafanıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmında buluşalım. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.